Simitçi! Taze taze simitlerim var, gel abi.
Kardeşim ben bir simit alayım.
Buyur abi. Allah bereket versin.
Ben de bir simit alabilir miyim? Çok canım çekti.
Tabii abi, hemen. Buyurun işte.
Buyurun, kolay gelsin.
Ulan resmen bir liraya çalışıyorum ya. Şu simit satmak ne zor işmiş. Kafam ağrıdı sabahtan beri. Arda canım oğlum. Şu anda hapishanede. Onu oradan çıkartmak için belli bir miktar para ödememiz gerekiyor. O yüzden çalışıp para biriktirmem gerekiyor. Miray da iş arıyor. İnşallah o da iş bulabilir. Daha hızlı para biriktiririz.
Ay eve gideyim artık, daha yerleri süpürmem lazım. He, bu ne böyle? Temizlikçi Miray. Ay dur hemen şu temizlikçiyi arayacağım. Hem bana ev işlerinde yardım eder. İşte çalıyor. He, biri arıyor. Alo buyurun, ben Miray. Alo merhaba Miray Hanım. Burada numaranızı gördüm de temizlikçisiniz herhalde. Evet buyurun, temizlikçiyim. Tamam güzel, hemen bugün temizliğe gelebilir misiniz? Şehirdeki elmas evde oturuyorum. He? Barbie sen misin? Benim tabii, ne sandın? Hadi gel hemen temizliğe başla. Bekliyorum seni, hızlı ol. Tamam tamam hemen geliyorum. Çabuk çabuk geç kalmayayım. Sonra beni azarlar. İşte geldim. Nerede kaldın sen? Seni mi bekleyeceğim sabahtan akşama kadar? Barbie kusura bakma, temizlik malzemeleri almaya gittim. Neyse hadi hızlı ol, hemen başla. Şuraları süpür sil. Bir tane bile pis yer görmeyeceğim. Tamam merak etme. Ben yukarıdayım. Sen de hemen başla hadi. Oğlum aşağıda temizlikçi var, haberin olsun. Fazla yaramazlık yapma.
Tamam anne, yapmam. <laughs> Aha hizmetçi abla merhaba. Bak buraları temizlememişsin. Buraları da temizle, tamam mı? Buraları gözünden kaçırma sakın. Ben de tuvalete giriyorum. Sonra burayı temizlersin.
Yaramaz çocuk mahvetti her yeri.
Evet işte bu.
He?
Bana bak, şurayı da temizle hadi. <laughs>
Öf ya, tamam temizlerim. Şuraya bak, terbiyesiz çocuk ne hale sokmuş burasını. Neyse temizleyeyim şurasını. Terbiyesiz çocuk sırf benim inadıma yapıyor. Evet burasını temizledim.
Dur dur, aklıma bir fikir geldi. Haydi bakalım.
Dur, ne yapıyorsun?
İşte bu.
Ya ne yapıyorsun ya sen, yeter artık.
Ne bağırıyorsun be? Temizlikçi değil misin? Temizle işte.
Bıktım artık senden yaramaz çocuk. Ne oluyor burada? Benim oğluma mı bağırıyorsun?
Evet anne, işi temizlik yapmak ama dağıtıyorum diye bana kızıyor.
Bana bak, kovarım seni, anladın mı?
Oh. <laughs>
Ama aması falan yok. Temizleyeceksin. Benim oğlum dağıtacak, sen temizleyeceksin. Peki tamam, temizlerim. Dayan Miray dayan. Arda'yı Hapisten çıkartmak için paraya ihtiyacım var. O yüzden biraz dayanmam lazım.
Evet güzel, tüm simitleri sattım. Güzel bir para kazandım. İnşallah oğlumuzu hapishaneden çıkartmaya yeter bu para.
Evet Miray, al bakalım. Bu da senin bugünkü paran. Şimdi defol bu evden çabuk. Sanki senin evine çok meraklıydım.
İşte Miray da işten çıktı. Aşkım buradayım. Bak simit satarak bu kadar para topladım.
Al fakir bu parayı da oğlumuzun kefaretini ödeyelim ve hapishaneden çıkartalım aşkım.
Tamam Miray. Arda'nın hapisten çıkması için polislere şu parayı verelim. Polis bey merhaba. İstediğiniz parayı topladık. Sen bir komiserin odasına böyle girilmeyeceğini bilmiyor musun? Şey, affedersiniz bilmiyordum. Bileceksin.
Polis bey, Arda'nın cezasını paraya çevirebiliriz demiştiniz ya, işte tüm para burada. Lütfen.
Eh yeter, uğraşamayacağım sizle. Al şu parayı, çıkart şunların çocuğunu hapishaneden. Defolun.
Emredersiniz komiserim. Gelin takip edin beni, arkamdan ayrılmayın.
Arda oğlum.
Hadi bakalım çocuk, çıkıyorsun. Çık şuradan.
Baba, anne. Arda oğlum, canımın içi. Özgürsün artık, gidiyoruz oğlum.
Hadi hadi, oyalanmayın daha fazla, defolun.
Tamam tamam çıkıyoruz. Geçti oğlum, geçti artık, kurtardık seni. Baba hapishanede çok korktum. Geçti artık oğlum, geçti. Hepsi geçti. Evet, artık yeni bir iş bulmam lazım. Simit satamam. Evet bakalım. Temizlikçi aranıyor. Maaş üç bin T L. Hayır bu olmaz. İnşaat ustası. Bu da olmaz. Ben usta değilim. Dolandırıcı aranıyor. Maaş on T L. Lan bu ne? Adam mı dolandırıyorsunuz? Neyse devam edeyim. Güvenlik aranıyor. Maaş iki bin beş yüz T L. Hayır bu yetmez. Doktor aranıyor. Maaş bin beş yüz T L. Hayır ben doktor değilim. Ya bana uygun bir iş yok mu? Neyse bakmaya devam edeyim. Öğretmen aranıyor. Maaş beş bin T L. Ben öğretmen değilim, olmaz bu. Çöpçü aranıyor. Maaş üç bin dokuz yüz T L. Bu da olmaz. Seri katil aranıyor. Maaş yüz bin T L. Ya acaba seri katil mi olsam? Aylık yüz bin T L. Ya yok, saçmalama fakir. Neyse bakmaya devam edeyim. Marketçi aranıyor. Maaş sekiz bin T L. Evet bu olur, evet. Miray aşkım, iş buldum sonunda.
Ne? Ne işi fakir?
Aşkım marketçi olacağım, gidiyorum ben. sekiz bin T L'de maaşı varmış. Hadi bakalım, inşallah beni kabul ederler. Hemen işe başlarım.
Merhaba bayan, kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Ya şey, ben marketçi olacaktım da internette bir ilan gördüm, iş ilanı. Ondan dolayı geldim.
Evet evet marketçi arıyoruz, hoş geldiniz.
Tamam güzel. Dükkan sahibi kim? Hemen konuşayım.
Buyurun, dükkan sahibi benim.
He? Zengin.
Evet, ne oluyor burada?
Zengin Bey, bu beyefendi iş ilanını görmüş de işe başlamak istiyormuş.
Hayır, defol buradan. Seni asla işe almam.
Ama Zengin Bey şu aralar gerçekten işler çok yoğun. Bir tane marketçi şart yani.
Ha!
Alacak mısın beni işe? Gerçekten iyi çalışırım, söz veriyorum.
İyi tamam öyle olsun, başla bakalım.
İşte bu güzel. Siz hemen rafları dizmeye başlayın.
Ulan düzgün çalışmadığını bir göreyim, direkt kovarım seni.
Evet, şöyle yeni ürünleri dizelim. Gerçekten işler yoğunmuş.
Eee demiştim ben. Merhaba, çantalar ne tarafta acaba?
Hanımefendi hoş geldiniz. Çantalar şu tarafta.
Sağ olun.
Merhaba, kolay gelsin. Oyun konsolları ne tarafta? Hemen şurada. Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, ben de şunları buzluğa dizeyim. İşler bayağı bir yoğun.
Evet demiştim.
Aa, yeni cipsler gelmiş, güzel.
Evet beyefendi, hoş geldiniz.
Hangisini alsam acaba? Hepsi çok güzel duruyor.
Neyse, ben de şuradaki rafları dizmeye devam edeyim.
Evet, gelin bakalım, bugün iyi çalıştınız, maaşlarınızı vereyim.
Sağ olun Zengin Bey.
Gel fakir, al şunu.
Sağ ol zengin, elimden geleni yaptım. Bugünkü çalışmamı beğendin mi?
Hayır.
Neden?
Fakir, senin yerine çalışacak birisini buldum. Sen bugünlük çalışandın. Git ve yarın asla geri gelme. Zaten seni mecburiyetten işe almıştım.
Merhaba, çılgın.
Evet, çılgın.
İyi tamam zengin. Öyle diyorsan öyle olsun.
Hadi git, yarın gelme. Artık senin yerine çılgın çalışacak. Hadi defol git. Yarın gelme. Artık benimle çılgın çalışacak.
Sağ ol zengin.
Ne demek dostum, biz arkadaşız. Benim marketimde çalışabilirsin.
Öf ya, başka bir iş bulmam lazım. Sonuçta bu para ömür boyu bana yetmez. Gidip iş arayayım en iyisi. Zaten saat daha erken. İnşallah güzel bir iş bulabilirim. Evet, artık madenciyim. Bakarsın burada zengin olurum. Ne olacağı belli olmaz. Hem buranın maaşı da güzel. Patron on bin T L maaş veriyor. Diğer madenci arkadaşlarım da orada çalışıyor. Hep birlikte burada para kazanmaya çalışıyoruz. Evet, bayağı bir topladım. Şunları bırakayım ve kazmaya devam edeyim. Şuna baksana, bir sürü altın. İşte bu, gece oldu. Beni işe alarak hata yaptın zengin. Tabii ki de marketi soyup soğana çevireceğim. Ne var ne yok her şeyi çalacağım. Beni işe aldığın için pişman olacaksın zengin. Şunları da toplayayım. İşte böyle. Laptopları da alalım. Oyun tabletlerini, konsolları, her şeyi. Evet, haydi bakalım artık gidebiliriz buradan.
Ee, saat geç oldu ya, eve gideyim artık. Hı? Hayır, olamaz. Ne olmuş burada? Marketteki eşyalar hepsi gitmiş. Hayır, nerede bu eşyalar? Çılgın, kesin o yaptı bunu. Neden onu işe aldım, neden? Her şeyimi çaldılar, her şeyimi, tüm her şeyim gitti artık.
Ne oluyor ya? Bu sesler ne? Kim bağırıyor?
Hayır çılgın, öldüreceğim seni, öldüreceğim.
Ne oluyor? Bu zengin. Şuna baksana, neden bağırıyor bu? Zengin! Ne oluyor? İyi misin? Kötü bir şey mi oldu?
Nasıl olur bu? Hayır, yeni aldığım işçi, öldüreceğim onu.
Ne oldu? Ne yaptı o? Anlamadım hiçbir şey.
Marketimi soydu, her şeyimi çaldı.
Ne oluyor burada zengin? Hayırdır?
Marketime yeni aldığım işçi marketteki tüm her şeyi çalıp kaçtı.
Gel zengin, polis merkezine gidelim. Kamera kayıtlarını inceleyelim.
Tamam, hadi gidelim.
Evet, kazmaya devam edeyim. Çok yoruldum. Hı? Bu ne böyle? Bu taşın arkasında bir şey var galiba. İnanmıyorum. Bu ne böyle? Yoksa bir hazine mi? Diğerleri görmeden şu sandığın içine bir bakayım. İnanmıyorum. Gerçekten bir hazine. Bu da Alaaddin'in sihirli lambası. Bunu saklamam lazım. Çabuk çabuk diğerleri görmeden saklayayım şunu. Arkadaşlar gelin, hazine buldum.
Gerçekten mi? Ciddi misin?
Bir hazine.
İnanmıyorum, helal olsun be.
Vay canına.
İşte bu be.
Evet patron, tüm hazine burada. Hepsi senin olsun, ben bir şey istemiyorum.
Olur mu öyle şey, o kadar çalıştın. Al bakalım. Bunlar senin hakkın.
Tamam patron, hazine de senin olsun. Hadi ben gidiyorum.
Enayi. İki altın verdim, tüm hazineyi bana bıraktı.
Şuna bak, kendini çok akıllı sanıyor. Asıl önemli olan sihirli lambayı aldım içinden. Gerisini ne yapıyorsan yap. Neyse artık gideyim. Şu sihirli lambayı kullanayım. Evet işte çıktım. Hemen eve gidip şu sihirli lambayı kullanayım. Çok merak ediyorum. Zengin, üzgünüm. Çoktan şehir dışına kaçmış bile, yapacak bir şey yok. Şu anda onu arasak da bulamayız zengin. Kim bilir nereye gitti? Şehir dışında onu bulmamız imkansız.
Tüm mal varlığımı çaldı. Her şeyimi çaldı.
Yapacak bir şey yok zengin. Artık çılgını bulamayız. Madende çalışırken bu sihirli lambayı buldum. Baba, Alaaddin'in sihirli lambası bu, inanmıyorum. Evet, artık istediğimizi dileyebiliriz. Babacığım, anneciğim, ben geldim. Hı, ne oluyor?
Olamaz.
Ne oluyor? Sakin olun, her şeyi açıklayacağım. Aref!
Ne oldu Arif?
Ben kötü bir sihir yaptım. Her şeyi eski zamana çevirmiştim. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Ne diyorsun Aref abi? Hüsamettin'in doğmadan önceki zamana getirdim her şeyi. Hüsamettin kim? Senin gelecekteki çocuğun.
Ne?
Evet ama merak etmeyin, her şeyi düzelteceğim şimdi. Oğlum ne diyorsun sen?
Bizim başka çocuğumuz var mı?
Evet, gelecekte Ayça diye bir kızınız oluyor. Peki neden böyle bir sihir yaptın? Hüsamettin'le kavga ettim ama pişmanım. Her şeyi düzelteceğim, söz veriyorum. Hazır olun, gidiyoruz. Aref, sen neden böyle bir sihir yaptın? Hüsamettin'le ettiğin kavga yüzünden tüm şehrin geleceğiyle oynadın.
Evet Aref.
Zamanı geriye sardın. Benim doğmadığım zamanı geriye ışınladın herkese.
Özür dilerim, pişmanım.
Bunun özür dilenecek bir tarafı yok Aref. Hatalısın.
Herkes doğru söylüyor Aref. Ama neyse ki Alaaddin'in sihirli lambası da bizimle geldi babacığım.
İnanmıyorum, ciddi misin Arda?
Evet baba.
İşte bu, dileklerimizi dileyebiliriz.
Aynen öyle babacığım. Acaba ilk dileğimiz ne olsun?